Merhabalar, ismim Sinan Karabacak. Canon'da ben de hızlı doküman tarayıcılar ürün grubunda ürün destek uzmanı olarak çalışıyorum. İsmet Bey ile beraber size yeni nesil ağ tarayıcılarımızla alakalı bilgiler aktarmaya çalışacağız. Ne tür avantajlar getirdiğini müşterilerimize bunları üzerinde durmaya çalışacağız. Aslına bakarsanız ilkin şundan bahsetmek gerekiyor. Yeni nesil ağ tarayıcıların yoğunlukla kullanılan USB tarayıcılardan ne tür bir farklılıklardan oluştuğundan bahsetmekte fayda olacaktır. Bildiğiniz gibi USB tarayıcılar kullanıcıların bilgisayarlarına bağlı olarak çalıştığından kullanıcılar bilgisayarlarını kapattığında ya da ofiste bulunmadıkları süre içerisinde tarama operasyonları aksamaktadır. Ya farklı bir kullanıcıda daha bir tarama cihazı olacak ya da o kullanıcının cihazını açmasını bekleme durumunda kalıyoruz. Network ağ tarayıcının, yeni nesil ağ tarayıcıların burada bize getirdiği avantaj PC bağımsız çalışabildikleri için bilgisayarla alakalı herhangi bir şekilde kapatılsa dahi taradıkları yerler farklı olacağı için bu sürecin devam etmesi, tarama operasyonunun devam etmesi olacak ve birden fazla kullanıcının tarayabileceği için de bir ağ tarayıcıyla artık 10 tane farklı USB tarayıcının yapacağı işi yapabiliyoruz. Bu gerçekten önemli bir fayda getiriyor bize. Maliyet açısından belki de önemli söylemek lazım. Devamında bu alanda iki tane modeli var, modelimiz var. Bir tanesi ScanFront 300, diğeri de ScanFront 300P olarak adlandırılan cihazlar. Gördüğünüz gibi tarama hızlarında bir değişiklik yok. Sadece 300P modelimizde parmak izi algılama sensörümüz mevcut. Parmak izi algılama sensörle çalışabilen bir cihaz, o donanıma sahip. Fonksiyonlardan bahsetmek gerekirse 6 tane gönderim fonksiyonu var cihazların üzerinde. Neler yapabiliyorlar? E-postaya, işte FTP'ye ya da paylaşılan klasöre, USB belleği, üzerine takılan USB belleklere ya da fakslama gibi, faks çekip ya da yazdırma gibi operasyonları da yapabiliyorlar. Burada fakslama için yapılan işlemi anlatmakta fayda var. Sizin kullandığınız faks serverlarla cihazları eşleştirebiliyoruz, entegre edebiliyoruz. Dolayısıyla o sistemi kullanarak faksla çekebiliyorsunuz. Gene ağ üzerinde bulunan yazıcılarla da konuşarak direkt cihazın üzerinden baskılamayı da yapabiliyoruz. Mesela bu cihazlar kolaylıkla birazdan göreceksiniz, işte nüfus cüzdanı tarayabilen, kimlik, ehliyet tarayabilen cihazlar. Direkt cihazın üzerinden baskıya işi gönderebiliyoruz. Dolayısıyla o makinenin üzerine kimliği koymakla, ehliyeti koymakla uğraşmıyoruz.
Gene tabii doküman tarayıcı tarafında, arşivleme tarafında bir cihaz olduğu için ileri derecedeki görüntü iyileştirme özelliklerinde de donatılmış cihazlar bunlar. Buna bir örnekte otomatik sayfa boyutu algılama olduğunu söyleyebiliriz. Yani vesikalık fotoğraftan 1 metrelik bir dokümana kadar karışık belge grubunu rahatlıkla tarayabiliyoruz ve bunları kendi boyutlarında kaydedebiliyoruz. Şimdi tabii network deyince, ağ deyince hemen acaba güvenlikle ilgili, çünkü bilgisayar yok ortada, nasıl bir güvenlik seçenekleri var? Bunlar sorular haline dönüşüyor. Burada cihaz üzerinde kullanıcılar oluşturabiliyoruz. Ya da Active Directory gibi kullanan sistemler kullanan firmaların bu sistemlerinde cihazı entegre yapabiliyoruz, entegre hale getirebiliyoruz, onlarla konuşabiliyorlar. Yani kullanıcıları ve şifrelerini üzerlerine alabiliyorlar. Bilgisayarlarımızı açtığımız şifrelerimizle ve kullanıcı adlarımızla tarayıcıları kullanabiliyoruz. Bir farklı bir adım daha yaparak buradaki kimlik doğrulamada parmak izini de kullanıyoruz ki her seferinde kullanıcılar işte şifre ve kullanıcı adlarını yazmadan parmak izlerini geçirip cihazın sizi tanımasını da sağlayabiliyoruz. Bu da aslında önemli bir özellik. Tabii güvenlikten bahsedince evet, kullanıcıları denetleyebiliyoruz, neler yaptıklarını görebiliyoruz. Ama bunun dışında yetkilerine göre kullanıcıları sınıflandırabiliyoruz da. Yani bir kullanıcı, yetkili bir kullanıcı USB belleğe bir tarama yapabilirken yetkisiz bir kullanıcının USB belleğe taramasını engelleyebiliyoruz. Yani gizli bir belgeyi USB'ye tarayıp bir güvenlik açığı oluşmasında üstesinden gelebiliyor tarayıcılar üzerinde. Bunları da gerçekleştirebiliyoruz. Gene güvenlikten bahsetmek gerekirse, ilerlemek gerekirse aslında iki tane kullanım ekranı var cihazın üzerinde. Ana ekran işte kullanıma açık paylaşılan klasörler ya da diğer fonksiyonları kullandığınız ekranlar. Bir de kısa yollardan, iş düğmelerinden oluşan farklı bir ekran daha mevcut. Biz farklı bir kısıtlama daha makine üzerinde yaparak hiç ana ekranı kullandırmadan sadece daha önce yetkisi verilen işte sistem yöneticileri tarafından oluşturulan tuşların kullanımını sağlayabiliyoruz. Böylelikle kullanıcı sadece kendine ait tuşları görüp taramaları yapabiliyor. Tabii iş hafızası deyince bu önemli bir şey. Çünkü cihazın kullanımını gerçekten çok rahat kullanımını sağlayacak bir özellik. Burada kullanıcı profiline göre ya da yaptığınız operasyonlara göre farklı tuşlar yaratabiliyoruz. Bu tuşlar işte bazen nüfus cüzdanı tarama oluyor, bazen sözleşme tarama oluyor. Dolayısıyla aslında burada bize getirdiği en büyük fayda kullanıcı hiçbir şey bir dahi bilmese, yani cihazla ilgili bir eğitim dahi almış olmasa buradaki kendine ait tuşa basmakla taramasını gerçekleştirebiliyor. Yani bir ayar menüsünden girip herhangi bir şey seçmesine gerek yok. Daha önce ona atanmış tuşlarla taramalarını rahatlıkla yapabiliyor. Bu makineler için önemli bir özellik.
Tabii bu ana kadar bir sürü şeyden bahsettik, ayarlardan bahsettik. Bunların nasıl yapıldığı da önemli, yönetilebilmesi de çok önemli müşteri tarafında. Burada cihaz üzerinde sistem yöneticilerinin ve kullanıcılarının giriş hakları olan sayfalarımız mevcut. Burada sistem yöneticisi bu bahsettiğimiz her şeyi kendisi yapılandırıp ayarlarını yapabiliyor. Ve bu ayarlar doğrultusunda da mesela bu kullanıcı da bu makineye uzaktan bağlanabiliyor. Fakat kendine verilen sistem yöneticisi tarafından verilen yetkilerle. Eğer sistem yöneticisi girip adres listesiyle ilgili bir değişiklik yapmasını istemiyorsa kullanıcı oraları göremiyor ama farklı işlemleri görebiliyor. Gene sistem yöneticisi tarafından gidersek birden fazla tarayıcı kullanan yapılarda ki şu anda yeni nesil ağ tarayıcılarında bu yapılar gitgide yoğunlaşmaya başladı. Cihazların uzaktan birlikte yönetebilmesi de çok önemli. Yani bir cihazın ayarını yaptığınız zaman, o yapılandırmayı yaptığınız zaman bir yedeğini alıyorsunuz. Diğer cihazlara da bu yedekleri yükleyebiliyorsunuz. Böylelikle cihazları da uzaktan yönetmiş oluyorsunuz ve her seferinde farklı ayarlarda yapmadan kurtulmuş oluyoruz. Ne yapabiliyoruz? Bütün bu orada gözüken ayarları yaptığımız gibi aslına bakarsanız cihazlar üzerinde loglar da tutabiliyor. Yani bir güvenlik seçeneğine ek olarak onu ekleyebiliriz. Tüm bu bahsettiğimiz güvenliğe ek olarak kullanıcının cihaz üzerine ne zaman hangi dokümanı taradığını da takip edebiliyoruz. Bu loglar cihazlar üzerinde tutulabiliyor, bağlı oldukları cihazlar üzerinde. Evet, özetlemek gerekirse işte gelişmiş üretkenliğe söyleyebileceğimiz işte iş hafızalarıyla beraber kullandığımız kısa yollarla cihazı hızlı bir şekilde kullanıma sunabiliyoruz. Yani şubesel yapılarda cihaz farklı bir noktaya gittiği zaman çok fazla eğitim gerektirmeden daha önceden yapılandırılmış haliyle kullanıcılar hemen kullanıma başlayabiliyor. Bu gerçekten ciddi bir avantaj. Gene burada 10 tane USB tarayıcının yerine bir network tarayıcıyla bu işi halledebildiğimiz için gene firmalar için bir maliyet burada avantajı ortaya çıkartıyoruz. Bu da gerçekten önemli bir farklı bir nokta. Bahsettiğimiz bu güvenlik seçeneklerini cihaz üst derecede kontrol edilebiliyor ve bütün işlemleri sorgulanabildiği için de güvenlik şeyleri de seçenekleri de bizim için önemli. Çevre dostu teknolojilere geldiğimiz zaman da aslına bakarsanız bu üründe ve Canon'un bütün ürünlerinde olduğu gibi enerji tasarrufunu maksimum seviyede azaltan yeni teknolojiler var cihazların üzerinde. Bu da bizim için önemli bir şey. Burada ben sunumdan bir canlı demo yapısına geçmeye çalışacağım.
Geçelim.
Bir şey olmazsa, sorun yaşamazsak hemen burayı kapatıyorum.
Tabii ki. Ekrana cihazımızın görüntüsünü alabilirsek.
Şöyle devam edeyim hemen. İlk başta ayarlar menüsünden başlayalım isterseniz.
Tabii oradan devam edelim, daha sonra taramayı yapalım.
Bu uzaktan yönetim Menüsü olarak bahsettiğimiz yönetim şekli bu. Tamamen bir Explorer sayfasından makinenin IP adresini yazarak kullanıyoruz. Burada bazı önemli noktalar var. İşte kullanıcı yönetimleri, adres listesi ve iş düğmesi ayarları gibi ayarlar ya da işte cihaz konfigürasyonu ile ilgili ayarlar. Onun dışında sistem ayarlarında bahsettiğim gibi yedekleme ya da sürüm güncelleme gibi ayarlar da yapabiliyoruz. Ama nihayetinde burada gördüğünüz her şeyin Türkçe olduğunu görüyorsunuz. Birazdan makinenin ekranını da göreceksiniz. Aslında önemli özelliklerinden bir tanesi de makinenin tamamen Türkçe olması ve Türkçe kullanılabilmesi. Ayar ekranına kadar bütün bunlar Türkçe olarak gerçekleştirilebiliyor. Makine ekranına ben hemen geçmeye çalışayım. Evet, makinamızın kullanım ekranı da bu, ana ekranı bu. Herhangi bir kullanıcı şifresi yaratılmadıysa, herhangi bir kullanıcı yaratılmadıysa kullanıcılar burada dokunmatik olarak cihazı kullanabiliyorlar.
Ki ağ tarayıcılar dediğimiz zaman Sinan Bey'in bahsettiği gibi en önemli etken, yani bir ağ üzerinden tarama yaparken veya 10 kişinin ortak kullandığı bir tarayıcıdan bahsettiğimizde en önemli etken güvenliğe geliyor. Güvenlik, Sinan Bey bahsetti. Örneğin ben İsmet Özdemir olarak bunların tamamını görmüyor olabilirim. Sadece taradığım belgeyi kendi bilgisayarıma yönlendiriyor olabilirim ki bu da tutulan loglar sayesinde yöneticiler tarafından hangi kullanıcının hangi operasyonu burada yaptığı takip edilebiliyor. Burada tamamı açıkken, yani tüm yetkilere sahipken ki ekranı görüyorsunuz. Şu anda bir tarama yapabiliriz örneğin.
Şöyle yapabiliriz.
Tabii.
3 düğmesine bakabiliriz isterseniz ya da orada tarama da yapabiliriz istersek.
Tamam. Tabii ki. Burada daha önceden tanımlamış olduğumuz bizim örneğin kimlik ve ehliyet tarama. Bunlar fatura tarama, sözleşme tarama gibi o istediğimiz özelliklerin daha önceden belirlenmiş haliyle zaman açısından tasarruf için burada özellikleri belirleyebiliyoruz. Örneğin şu anda kimliği besliyorum. Kimlik tarama dediğim zaman bu şekilde arka ve ön yüzünü tek geçişte tarayarak ekrana aktarmış oluyorum. Bu da aslında bir güvenlik önlemi. Nasıl? Bir bankaya gidiyoruz, kimliğimizle işlem yapmak istiyoruz. Bankaya gittiğimizde eğer normal bir cihazla taramamızı yapıyor isek ön yüzünü koyuyoruz, kapağı kapatıyoruz, tarıyoruz. Muhtemelen arka yüzünü yanına koyuyoruz ki tutturamıyoruz. Üçüncü veya beşinci seferde tutturmaya çalışıyoruz ki tek bir sayfaya aktaralım. Bunu bu şekilde yapmamızın avantajı şu: kimliklerimizde şu anda önünün bu kişinin arka tarafı olduğunu belirtir bir işaret, bir numara yok. Gördüğünüz gibi benim arka yüzüm, benim kimliğimin arka yüzü başkasının kimliğinin ön yüzüyle karışabilir. Bu da tamamen bir karışıklığa neden olur. Ama bu şekilde folyo özelliğimizle arkasını ve önünü tek geçişte tarayabildiğimiz için bir güvenlik kriterini de böylece aşmış oluyoruz aslında.
Ben hemen son olarak şu bir kullanıcı yaratarak buradaki kısıtlamayı size hemen örneklemek istiyorum. Ne kadar da kolay olduğunu göreceksiniz hem. Yeni kullanıcı diyeceğim.
İsim verelim. İsmet diyelim kullanıcıya. Bir şifre, herhangi bir şey eklemeyeceğim ki burada farklı önemli doküman yönetim sistemi için farklı özellikler de var. Burada indeks ile alakalı işler. Orada da geçtim. Hemen hızlıca geçelim burayı. Şimdi İsmet kullanıcısına şimdi bir kısıtlama getirmeye çalışacağım. Mesela sadece iş düğmelerini kullanmasını sağlayabiliyorum buradan. Ana ekranda herhangi bir işlem yapmasını engelleyebiliyorum. Şu anda onu seçtim. Şimdi şöyle gene bu tarafa geçelim. Evet. Makinemiz şu anda şifrelendi. İsmet kullanıcısı burada bir oturum açmak zorunda. Diğer kullanıcılar da olsaydı onları da listede görebiliyorduk. Parmak izini kaydetmiş olsaydık parmak izini de geçirebilirdi. Oturum açalım mesela.
Hı hı.
Şimdi burada gene İsmet kullanıcısının kendine ait bir iş düğmesi kısmı var. Bir de ortak kullanılan, paylaşılan iş düğmeleri kısmı var. Burada herhangi bir şey tuş yaratmadık. Paylaşılan kısımda bir tuşumuz var. Bu ortak alana tarayacak bir işlem.
Hı hı. Yapabiliriz orada.
Şurada. Bakın aynı tuş burada. Kimlik, ehliyet.
Hı hı.
Bastığımız zaman taramayı gene gerçekleştireceğiz. Şimdi bu kullanıcının da herhangi bir bilgi sahibi olmasına gerek yok. Çünkü daha önce sistem yöneticisi bu tuşları yapılandırdığı için rahatlıkla folyo işleminde kullanarak bu taramasını gerçekleştirebiliyor. Eğer böyle olmasaydı girip doküman tarayıcıyla ilgili ayarlar yapması gerekiyordu. Şimdi buradan çıkalım. Ana sayfaya geçelim. Şu anda gördüğünüz gibi ana sayfada hiçbir işlemi kullanamıyor bu kullanıcı. Orada bir kısıtlama olduğu için sadece kendine ayrılan iş düğmelerindeki özellikleri kullanabiliyor.
Hı hı. Benim kısmım bu kadar.
Evet, genel olarak bunlar, bilmiyorum sormak istediğiniz ya da merak ettiğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Alan ne kadar erişim alanı?
Alan dediniz.
Kullanıcının ne kadar uzakta olmuş olması gerekiyor bu bağlantı?
Aslında ağ üzerinde bağlı olan tüm kullanıcılar erişim içinde.
Tabii domainin yapısının içindeyse ve bu
Wireless kısmına ilgili.
burada tamamen bu bir yanlış anlaşılma olmasın, kabloyla çalışan wireless bir makine değil bu.
Ha, ben yanlış anladım, özür dilerim.
Evet, bu domain yapısı içerisindeki kullanıcılar üzerine çekebiliyor. Yeter ki aynı domainde olsunlar.
Anladım, peki.